Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür bugünümüze iyiyiz. Bugün günlerden pazar. Ben şöyle kanepelerin arasını açtım. Hemen evi süpüreceğim. Evleri toparlayacağım. Rutin işlerim var. Çocukların forması falan yıkanacak. Onları makineye atacağım. Ondan sonra böyle kahvaltıyı yaptık. Eşim Asel'i Kerem aldı. Parka götürdü. Asel gezmek istedi. Furkancığım test çözüyor. O da anne sesten etkileniyorum dedi. Kerem'le ikisi aynı odada olduğu için ve Furkan için bugün bu sene önemli bir sene olduğu için Kerem de ezber yapıyor. Bilgisayardan sureleri falan ezberliyor din kültürü dersinden dolayı. O da videoya bakıyor. İkisinin sesi birbirine karışıyordu. Tamam ufak masamız vardı. Onu açıyorduk bir onunla. Furkan dedi benim dikkatim dağılıyor. Furkan'a yemek odasını verdik. <laughs> Buranın da kapısı yok. Sizin sesiniz bana geliyor dedi. Gene dikkatim dağılıyor. Ben odaklanamıyorum dedi. En son benim önceki mutfaktaki küçük masamı biliyorsunuz, siyahı. Onu Furkan'a Asel'in odaya koyduk. Kapısını da kapattık. İnşallah dikkatini vererek, zihnini toplayarak çalışır. Çünkü ora arada kalıyor. Genelde ses hep bu tarafta oluyor. Televizyon falan. Öylelikle de umarım kendini vererek çalışır. Derslerime odaklanamıyorum dedi. Testlerimi çözemiyorum dedi. Çok rahatsız oluyorum dedi. Biz de bu düşünceye hak vererek bu şekilde bir şey yaptık. İnşallah kendini daha da vererek çalışır. Onlar bu yolda yürümek istiyorlar. Bizim evlatlarımız, gençlerimiz, bütün çocuklarımız için geçerli bu. Onlar bu yolda yürümek istiyor. Biz de onlara rehberlik, öncülük ediyoruz. Keşke biz de okutmak için böyle annemiz babamız çabalayaydı. Rahmetlik babam yattığı yerler sıkmasın, kız çocuğu okuyup da ne olacak diyordu ama ben istiyorum benim kızım okusun, oğullarım okusun, iyi bir yerlere gelsin, bileklerinde böyle altın bilezikleri olsun çok istiyorum. Keşke bizi de okutaydı, belki farklı bir şey olurdu. O zamanki düşüncemizle şu anki düşüncemiz bir değil. Ama ve lakin biz de evlatlarımıza o hataları yapmamaları için önderlik etmek istiyoruz. Bak yavrum okuyun, bak yavrum okursanız böyle olur. Hani bir bileğinizde altın bileziğiniz olur. Anlıyorsunuz beni ya. Biz de onlara bu şekilde önderlik ediyoruz. Aklımızın yettiğince, gücümüzün yettiğince her zaman yanlarındayız. Deyip bu kadın gene çok konuşup. Bugün yemek ne yapacağım inanın bilmiyorum. İlk önce şu süpürge işini bir halledeyim. Lütfen telefonlarınızın sesini kısın. Çünkü ben ev süpürüp bitirene kadar. Ben buradan kısınca tamamen kısılıyor. Onu daha ayarlamayı öğrenemedim. İnşallah onu da öğrenince bu iş hallolacak. Şimdi sizden ricam telefonlarınızın sesini kısın.
Çocukların odasını düzenledim. Şimdi sıra burada, biliyorsunuz kanepelerin içini süpürdüm. Yeri süpüreceğim. Evet, şöyle süpürdüm. Kapıyı açtım. İçeriği havalandırıyorum. Şimdi Furkan'ın yerini hazırlayana kadar, Furkan tabii burada çalıştığı için silgi tozlarını görüyorsunuz. İlk masayı sileceğim. Sandalyeleri çıkartayım. Burayı da bir süpüreyim. Ondan sonra beraber mutfağa geçeceğiz. İlk önce masanın tozunu alayım. Ondan sonra süpüreyim. Çünkü silgi tozları.
Evet. Pazar da olsa iş güç bitmiyor vallahi. Ben bitiremiyorum, bilmiyorum, sizinki bitiyorsa bana söyleyin. Asla bitmiyor. Şunda gelin kalkmazı gerçekten Nurcan ablam hediye ettiğinden beri o kadar çok kullandım ki. Geçen o komşularımızın geldiğinde de ben kullandım bunu. Ay döndü diyorlar ne kadar iyiymiş bu. Dedim bak bizi yormuyorsunuz. Gelinler kalkıp kalkıp oturmuyor. Hadi biliyorlar. Şöyle güzelce konsolunda hazır elimdeymişken tozunu alayım. Aynası temiz ama şu çerçeveler ister istemez tozlanıyor. O kadar çok yok ama gene de elimdeymişken burayı da sileyim. Şöyle şu konuşamadım. <laughs> Şu kahve peçetelerimi de yıkadım. En son lekeli diyordum. Lekeleri çıktı. Gayet güzel oldu. Durdukça da açıldı. Kırışıklığı falan da gitti. Şöyle şimdi burayı hemen ben güzelce bir süpüreyim. Evet, burayı da sildik, süpürdük diye tozunu aldık. Burada tamam. Şimdi mutfakta sıra. Evet, mutfağa geldik. Şöyle bir göstereyim, muhteşem dağınıklığı. Hemen şimdi toparlayacağım. Masanın üstünü toparladım. Masanın eşyalarını yerleştireyim.
Gene şunu bir yere silkeleyeyim. Arasına giriyor ya malzemeler. Şöyle. Şurada da minnoş sepetimiz uyumlu olsun diye. Seviyorum böyle incik boncuk işlerini. Evet, şu şeyin ışığını yakayım da karanlık duruyor ya. Heh, tamam. Evet, sıra geldi fasulyenin kuru kuru faydalarını olan mutfağa. Bazen yazıyorlar bu yemek tarifi falan atıyorum ya. Aa, bize çok şey oluyor, faydası oluyor. Hani bugün senden bakıp yapıyoruz. Ya da bir gün sonra yapıyoruz falan diye. Dedim ne kadar mutlu. Biz de elimizden geldiği kadar yani şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gayret ediyoruz. 3 yıldır bu platformda beraberiz yani. Günlerin nasıl geçtiği belli değil. Gerçekten günlerin, senelerin. Ben ilk başladığımda böyle düşünmüyordum ama zamanla zamanla tabii kaç sene geçti bakın arada. Şimdi burayı toparlayayım, hemen şey yapacağım. Adını siz getirin. Çamaşırları makineye atacağım. Banyo yıkanacak, tuvaleti şöyle bir yıkamam gerekiyor. Ama biz kadınların işi bence gerçekten bitmiyor yani. Her gün uyanıyoruz gene aynı, hiç yapmamış gibi. Özellikle akşam gerçekten bak bir noktadan sonrası bende yok. Toparlasam da toplanmıyor, düzelsem de düzelmiyor. Şunu masayla sildim. Tekrar makineye yerleştireceğim için. Bulaşığı makineye yerleştirdim. Şimdi burayı güzelce bir ocağımı falan sileyim, toparlayayım. Evet, mutfağı da toparladım, süpürdüm. Gördüğünüz gibi ocağımın şeylerini de makineye koydum. Şimdi çamaşır ve yatak odasına geldi. Orayı da halledeceğim. Ondan sonra herhalde bir... Efendim? Süt. Süt hastası bu kız. Şuna bir süt vereyim. Evet, mutfağı hallettik. Çamaşırları topladım. Odayı toparladım. Tuvaleti falan yıkadım. Şimdi sıra burada merdivenleri süpüreceğim. Şunun içini temizleyeceğim. Patates, soğan doldurup getireceğim. İçeri alacağım bunu da artık.
Şunları aşağı indireceğim. İş hiç bitmiyor. Artık burayı da tozlu her taraf. Şurayı sereyim, ondan sonra burası tamam, şimdi burada sıra. Şöyle merdivenlerin yeri sildiğimiz şu şeylerini bir de tozunu aldım. Şöyle göstereyim. Gayet iyi oldu sanki. Şimdi sıra bahçeyi şöyle bir süpüreceğim.
Şuraya şöyle soğan torbasını döktüm. Kabukları burada kalsın. Toprağı moprağı buraya dökülsün diye. Şimdi geri topluyorum. Çürüklerini elimin altına temiz gelsin diye. Kötü olanları atacağım şimdi. Şöyle geri toplayayım. Çöp kovasını getirip bunu içine atacağım. Evet, bahçeyi de süpürdüm. Hatta toz bulutları daha şurada görünüyor. Patatesimi, soğanımı doldurdum. Merdivenleri falan sildim. Burayı da böylelikle hallettim. Siyahları makineye attım, yıkandı. Orta renk siyahları astım, orta renklileri attım. Şimdi o yıkanıyor. Şurada şöyle madımak suyunu çekmesini bekliyorum. Şuraya da şöyle çocuklar madımak yemeyeceği için onlara da makarna yaptım. Ben tabii yufka ekmekle madımak yiyeceğim. Böyle. Hemen suyunu çeksin. Hemen yiyeceğim. Siz biliyor musunuz madımak? Ben çok severim madımağı. Böyle çemenle falan da güzel oluyor. Aslında vardı çemen. Biraz atsam içine <coughs> çok iyi olacak. <coughs> İçine pastırma falan koyan da var bunun. Soğanla falan pişiren de var. Ben normal düz biraz bulgurla pişiriyorum bunu. Gayet de güzel, lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum. İçine üstüne isterseniz sarımsaklı yoğurt falan da koyabiliyorsunuz. Yemeğim de bu şekilde hemen pişsin. Yiyelim afiyetle.
Canlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Videomuzu sonlandırıyoruz. Yaptığım hiçbir şey reklam ve reklam içermemektedir. Hiçbir şeyin tanıtımını yapmıyorum. Kullandığım bütün her şey kendi ücretimle alıyorum. Kendinize, kendiniz için iyi bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.